İşte teşkilat, işte lider, Ak Kadroların Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Senin için dualarım, duygularım, düşlerimde bakışlarım, hep seni söylüyor şarkılarım. Duyanlara, duymayanlara, soranlara,
Hemşerim de bayağı iyi söylemiş. <laughs> Evet. Sevgili Aydınlılar, ben de sizleri seviyorum. Sonsuza dek. İnşallah bu can bu tende oldukça bu sevda yolunda inşallah ölene kadar beraber yürüyeceğiz. Saygıdeğer hanımefendiler, istikbalimizin teminatı sevgili gençler, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Gençler, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Rabbime hamdolsun. Bana sizler gibi bir teşkilatı nasip etti. Ana kademesiyle, kadın kollarıyla, gençleriyle hamdolsun. Buradan Aydın'ın tüm ilçelerine, mahallelerine, oralarda yaşayan Aydınlı vatandaşlarıma selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Bugün 2,5 yıllık hasretin ardından tekrar Aydın'da bulunmaktan, siz Aydınlı kardeşlerimin misafiri olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ne diyor o güzel Aydın türküsünde? Yar yoluna gideyim, beni aşka düşüren gül yüzünü göreyim. İşte biz de bugün sizin gül yüzünüzü görmeye geldik. Bugün Aydın'la kucaklaşmaya, hasret gidermeye, hasbihal etmeye geldik. Dostun evi gönüllerdir diyerek Aydın'a gönüller yapmaya, gönüller kazanmaya geldik. Aydın'ı gerçekten çok özlemiştik. Bugün gördük ki Aydın da bizi özlemiş. Hamdolsun. Hamdolsun. Helikopterden indik. Meydana gelene kadar nereye baksak Aydınlı kardeşlerimizin heyecanına şahitlik ettik. Son 20 yıldır hep olduğu gibi bugün de Aydın bize gönüllerini açtı. Aydın bizi bugün efelere yakışan bir muhabbetle bağrına bastı. Aydın'ın adeta coşkun akan ırmaklar gibi yollara, caddelere, balkonlara taşan o engin, o büyük sevdasına bugün yeniden şahit olduk. Buradan sizlerin vasıtasıyla tüm Aydın'a en kalbi teşekkürlerimi iletiyorum. Bize sahip çıkan genci yaşlısı, kadını erkeğiyle bize teveccüh gösteren tüm Aydınlı vatandaşlarıma şükranlarımı sunuyorum.